Böyle geçiyorum hızlı hızlı, aslında bir başlıktan seninle 30 dakika konuşmak istiyorum ama ben NFT'yi daha doğru tanımlayamazken arkadaşım bu ne hız ya? Senin ekibin kim?
Ya evet.
Ben NFT ne arkadaşım?
<laughs> Ben tek başıma kocaman bir ekibim.
Nasıl olabilir? Ben böyle NFT ne?
<laughs> Ben çok meraklıyım Ceyda. Bence sen de öylesin.
Ama ben mesela NFT'yi daha anlamadım. Bu ne hız? Bir ilke imza atıyorsun.
Yani
Yazdığın, yönettiğin 4 dakikalık 10 bölümlük bir diziyi hem de bir 7 bölümlük bir diziyi hem de sanatsal bir formla çektiğin bir diziyi NFT'de satışa çıkardın.
7 bölüm. Tabii tabii. Satışa çıkardım. Biz bölüm bölüm satıyoruz.
Vay arkadaşsa helal olsun.
İlk bölümünü sattık.
Aa!
Evet, şimdi ikinci bölümünü çıkmamız lazım. Ama işte bu blockchain dünyası biraz karışık şu aralar, değil mi?
Arkadaşım ben şimdi takımını anladım sebebini bu işi.
<laughs> Business, <laughs> kendi business.
Biraz business. Nasıl yani? Biliyorum tabii ki çok önemli de bir aslında ressamsın. Çok önemli. En son sergin var Avratotu değil mi?
Hı hı.
2020 mi?
O da pandeminin hemen öncesi oldu.
Hemen öncesi.
Hemen öncesi zaten açıldı. 2 gün sonra pandemi patladı.
Peki biz tekrar görebilecek miyiz Avratotu'nu?
Geri geldi. Ya aslında tek tek satılıyor maalesef.
Nerede görüyorlar da alıyorlar?
Yani bilen alıyor. Yani bayağı yarısından çoğu satıldı zaten.
Yani bir gitti mi?
Yoksa İngiltere'de açacaktım.
Ha.
Ama ona başka şimdi ergen serisi düşünüyorum.
Çünkü ergen bir oğlum var ve ergenden yıldım.
<laughs> Çünkü ergen bir oğlum var. <laughs> Çok ergenlerle.
Ama sen çok ergenden yılacak gibi bir kadın değilsin ya.
<laughs> Bence ergenlik çok komikmiş.
Yani
Yani harika bak. Yani çok.
ben senin kadar bunu göğsümde yumuşatamayabilirim arkadaşım.
Sen mi?
Yok ben öyle sandığın kadar değilim galiba ben.
Aa.
Sen çok eğlencelisin kızım.
Sen de çok eğlencelisin ya.
Yok ben düşünemiyorum yani Ali ergen olacak da ben senin yaptığını ben o kadar, sen çok eğleniyorsun ya.
Aa. Ceyda.
Gerçekten ben böyle, böyle bakıyorum.
<laughs>
Allah'ım ne güzel eğleniyor. Sen çok eğleniyorsun.
Ama çok komik bir şey.
Ne bunu nasıl, nereden buluyor?
Kendini büyük sanıyor.
Tamam.
Şimdi ergen. Kendini yetişkin sanıyor.
Büyük sanıyor. Ben dedirtmedim sana. Evet, tam sanıyor.
Ama çocuk sesini kalınlaştırarak konuşuyor. Ya şimdi bu komik değil mi? Yani normalde...
Peki ne yapıyorsun? Puha diye yüzüne mi gülüyorsun?
Hayır canım, arkasından gülüyorum tabii ki.
Ha. Ay.
Yüzüne gülünür mü?
Ne oluyor peki delir?
Dışarı çıkınca sesini kalınlaştırıyor. Mesela bence çok komik. Evde böyle kuzu gibi kendini sevdiriyor. Dışarı çıktığında çıkmadan önce sana şey diyor. Sakın anne yanımda falan yürüme, şey yapma. Sakın öyle bana sarılma falan. Tamam tamam diyorsun sen de, ne diyeceksin işte. He he diyeceksin.
Ne yapıyorsun peki? En çok en eğlendiğin.
Ama arkasından çok dedikodusunu yapıyoruz tabii.
Ya şimdi Londra'da. Ne okuyor?
Londra'da. Sanat.
O ne kız açıkla bakayım bana.
Yani şöyle, şu anda A-level denen bir şey var orada.
Tamam.
Üniversitenin hazırlığı gibi.
Tamam.
Şimdi aslında yönetmen olacak.
Tamam.
Yönetmen olmadan önce hazırlıkta da bak, bu çok güzel bir şey ama.
Tamam. Ne bu?
Çocuklara, yönetmenlere bütün dünyada oyunculuk dersi veriyorlar.
Tamam. Tabii ki.
Tabii ki.
Tabii ki.
Sonra yani şey gidiyor, Lady Gaga.
Müthiş oynuyor çünkü yönetmen oyunculuktan anlıyor.
Tabii. Biz de diyoruz ki bu kadın nasıl böyle?
Yani.
Peki hemen geri dönüyorum bu NFT'ye. Nasıl buluyorsun? Yani nasıl öğrendin ve evet ben buraya bir senaryo yazmalıyım ve yönetmeliyim ve bunu nasıl?
Ya bu fikir benim hep aklımda vardı aslında.
Ha.
Bu eski fotoroman mantığı.
Tamam.
Ben şimdi sanatın her türlüsünü çok seviyorum. Ben bütün sergilere de giderim. İşte edebiyatı da severim, mimariyi de severim. Fotoğrafçılığı da severim. Yapmam ama severim yani. Gidip de mimari bir eser yapmam ama severim yani.
Tabii ki.
Fotoğrafta da bu foto manipülasyon diye bir yöntem var. Çok güzel bir yöntem. Ben bilmiyorum ama takip ediyorum hep onları yapanları biliyorum falan filan. Şimdi gitgide yani eski fotoğramanı sen şimdi bütün dijital şeyleri kullanarak eğer yaparsan ne olur diye bir şey düşünüyordum ben hep.
Wow, çok iyiymiş bu.
Hep düşünüyordum. Yani biraz storyboard gibi, biraz değil gibi ama fotoroman gibi.
Evet.
Ya var diye, evet duygusu var.
Duygusu var. Peki diyaloglar balonda mı?
Yani fotoğraf, fotoğraf. Hayır, balonda değil, altyazı olarak geçiyor ve dublajlı.
Oo.
Şimdi sen artık dublaj yapabiliyorsun. Yani eskiden sen bunu gazeteye basıyordun.
Evet.
Tabii ki dublaj yapamıyordun.
Peki.
Ama sen şimdi dublaj yapabilirsin.
Evet.
Dış ses koyabilirsin.
Evet.
Ve bir de bizim zaten beynimizin algılaması şeydir ya, aslında kopuk kopuktur. Yani CNM yazdığında beynimiz onu birleştirir.
Evet.
O yüzden sen anlamlı fotoğrafları arka arkaya koyduğunda zaten beynin dolduruyor.
Arayı doldur. Of. Çok etkilendim.
Gibi gibi işte.
Peki biz göremiyor muyuz? Parasını veren mi düdüğü çalıyor? Ne oluyor arkadaşım? <laughs> Peki bir şey sorabilir miyim?
<laughs>
Kaç kişi satın alabildi bu sanat eserini?
Ya biz bir kişiye, evet, yani fiyatını yüksek, o yüzden bir kişi yaptık.
Ha, bir kişi aldı. Onu bulacağız, evine doluşacağız.
Ama mesela toptan falan bakarız ya ona sonrasında. Ben sana, ben hallederim.
Arkadaş indirimi var mı? Sonradan öğrenene.
<laughs> Ara beni, DM'den yaz.
Ben hemen yazacağım çünkü çok...
<laughs>
Bir şey söyleyeyim, bu müthiş bir şey ya. Şimdi ama alanda yarısı kaldı. 7 bölüm çünkü, değil mi?
O tek bölüm aldı. Eğer ben bunu zaten sonrasında birleştirip böyle kısa film haline de getireceğim.
Tek. Of be. Ama o zaman onu bir kişi gene alacak. Sen onu alıp filme...
Aslında ben onu şey istiyorum ya, Cannes Film Festivali'nde falan NFT bölümleri olmaya başladı.
Ne? Biz bir de seni Cannes'da ödül alırken göreceğiz.
Yani kısa film haline getirip Cannes'a hazırlıyoruz, başka film hazırlıyoruz.
Gerçekten mi? Sen şimdi ne oldu? Bir anda müthiş bir... Ne bu falan diye ben <laughs> sen ne yaptın zannediyorsun? Bir dakika, sen şimdi böyle senaryolar yazmalar.
Nedenini sana söyleyeyim mi?
Bu ne?
Sana nedenini söyleyeyim mi?
Hemen lütfen.
Ha?
Ama abi iki tane çocuğum var. Şimdi sana niye, nasıl söyleyeyim?
Dur bakayım.
Onur'a da Onur'un da şimdi yeni çocuğu oldu ya bizim Onur Buldu'nun.
Evet, evet.
Çocuğu da korkutmak istemiyorum ama abi çocuk büyüdü.
Söyle bakayım. Evet, büyüdü. Ben bunu zor...
Yani çocuğun sana hiç ihtiyacı kalmadı.
Evet.
Hatta sen arıyorsun, ok falan yazıyor.
Ok mu?
Ink, ok, ı falan yani.
Giderim hemen kapısına, kapısına dikilirim. Ok ne?
Yani.
Dikilemiyorsun da kapısına çok.
Hiç şey olmayınca sen diyorsun ki aa ben çocuksuz ne yapıyorum? Kendimle ilgileniyormuşum. Aa bak ya falan oluyorsun ve sonra kendinle ilgilenmeye başlıyorsun.
Ve bunlar çıkıyor değil mi?
Vallahi ya.
Deli gibi yazmaya mı başladın? Çok kıskandım. Ağzından su akıyor.
Yazmaya başladım ama ben yazamıyorum.
Nasıl yazamıyorum?
Yok, ben senaryo yazamıyorum.
Ama fikrini...
Yani fikir oluyor aynen.
Tamam.
Fikir, hikaye, sinopsis falan onlar okey ama böyle oturayım senaryo ya denedim olmuyor.
Ama arkadaşım kendi deneyimden yola çıkarak sende de gözlemlediğim bir şeyin senden teyidini de almak isterim. Evet evlat büyüyor falan falan. Evet haklısın, kendini bulma yolu. Bunda da çok okeyim ama hayat arkadaşını bulmakla da alakalı. Ben Bülent'ten sonra çünkü kendimle ilgili keşiflerimi buldum.
Ha tabii.
Ve senin de ömür yolculuğunda hepimiz birbirimizi görüyoruz, gözlemliyoruz. Bir yan yan bakıyoruz neler oldu ve kadın hissi de, oyunculuk de, empati kuruyoruz aramızda yaştaş olduğumuz için de ne dersen de ben bu yola çıkarken böyle gözüme kestirdiğim 3 isimden biriydin yani.
Tabii tabii. <laughs>
Onlarla yolculuk yapacağız. <laughs> Ve böyle aynı işe, audition'a seninle gitmek, senin bile aldığın bilmek bana, ben biraz garibim, gurur duyuyorum ben böyle şeylerle.
Ben de gurur duyarım evet.
Hele sevdiğim ve seçtiklerimle o böyle bir şey olduysa oh be diyorum, ben olmuşum gibi oldu falan.
Aynen. Aynen aynen.
Çok hoşuma gidiyor.
Aynı şey bende de oluyor.
Sevmediklerime uyuz oluyorum.
Ha tabii.
Sevmediklerim var çünkü yaştaşlarım. Tüh be diyorum, keşke diyorum mesela Nurgül olsaydı falan. Öyle şeylerim var.
Ama bizim jenerasyon güzeldi ya oyunculuklar falan yani Özgü Namallar falan filan işte Binnur Kayalar iyiydi yani.
Evet, tatlıydık. Evet. Evet, canım Özgü. Evet. Evet. Çok çok kıymetli gerçekten.